Sayın Başkan, Sayın Bakanlar, değerli milletvekilleri. Bugün itibariyle resmi rakamlara göre en az bir milyon yedi yüz seksen bin altı yüz yetmiş üç vatandaşımız P C R pozitif koronavirüs tanısı aldı. En az on altı bin yurttaşımızı da resmi rakamlara göre kaybettik. Her gün yüzlerce can kaybediyoruz ve en acı olan tarafı da toplum olarak buna alışıyoruz, alıştırılıyoruz. Ölümlere alışmak kitlesel ölümlerin de önünü açıyor. Bu ölümcül hatayı yapmamalıyız. Ülkemizde ilk resmi vakanın ilan edildiği on bir Mart tarihinden neredeyse iki hafta önce Sağlık Komisyonu'nu acil olarak toplayalım demiştik. O günkü Sağlık Komisyonu Başkanı, şu anda kendisi hasta, acil şifalar diliyorum, dut pekmezi yersek hiçbir şey olmaz demişti. Dut pekmezi yemesine rağmen maalesef Covid on dokuz oldu. Geçtiğimiz ilk on ayda şehir hastanelerine sekiz milyar T L ödeme yaptık bütçeden ilk on ayda. sekiz yüz yataklı Rize Şehir Hastanesi'nden her ay bir tane yapabilirdik. on tane şehir hastanesi yapabilirdik sekiz yüz yataklı. Yani toplam sekiz bin yataklı hastane yapabilirdik. Ama önceki sistemin getirdiği sistemde çok fahiş kiralar üzerinden, fahiş hizmet bedelleri üzerinden ki bakan sağ olsun gelir gelmez bu konudaki şehir hastanelerinin kamu özel işbirliğiyle yapılmasının önüne geçti ama bu yeterli değil. Bundan sonrası dönemde de çok ağır yükler altındayız. yirmi milyar T L üç yıl içerisinde biz bu şehir hastanelerine para vereceğiz. Bunun için bir an önce kamulaştırılmalı bütün kamu özel işbirliğiyle yapılan şehir hastaneleri, yoksa çocuklarımızın sırtında büyük bir kambur bu. Bizim Anayasa Mahkemesi'ne başvurmamızla şehir içindeki hastanelerin müteahhitlerin cebinde bırakılması engellendi ve bu Covid döneminde de o hastaneleri kullanma imkanına sahip olduk. A K P'nin Hıfzı Sıha Enstitüsü'nü kapatmasıyla birlikte üniversitelerin bilinçli olarak çökertilmesi nedeniyle artık bilimsel çalışmalar yeterince yapılamaz oldu. Eğer bu engellemeler olmasaydı Uğur Şahinler, Özlem Türeciler bugün Türkiye'de bu aşıyı üretip bütün dünyaya ulaştırabilirdik. Değerli milletvekilleri, bu saatten sonra aşıya ulaşılamadığı için yiten her candan bu bütçeye evet diyenler, vaktinden önce normalleşmeye ön ayak olanlar, uyarılarımıza rağmen okulları kontrolsüzce açanlar, rantları eksilmesin diye şantiyelerde, fabrikalarda dip dibe işçileri çalıştıranlar sorumludur. İnsanlar bir yandan koronadan, bir yandan da tır şoförünün dediği gibi A K P'nin düzeninden dolayı hayatını kaybediyor. Aslında geldiğimiz noktada A K P'nin neoliberal politikalarının ve başkanlık sisteminin sonuçları bu yaşadıklarımız. Çünkü bütün yetki, bütün sorumluluk tek adamda olunca ne bilim kurulu ne bakanlıklar bir şey yapamıyor maalesef.
Okullar hazır mı diye sorduk, önergemize cevap verilmedi. Ekonomik baskılarla erkenden bir Haziran'da anormal bir normalleşme yaşandı ve bu nedenle bu hastalar arttıkça onların katlanarak kış döneminde de daha fazla can kaybına yol açtığını gördük. Cengiz İnşaat'ın affedilen dört yüz yirmi beş milyon liralık vergi cezasıyla bugün altmış beş yaşındaki üzerindeki yedi buçuk milyon insanımıza iki doz aşı yapabiliyorduk. on beş milyon doz alabiliyorduk. Biz biliyoruz şu anda ekonomik zorlukların, ekonomik zorlukların neticesinde de sağlığın bu noktada geldiğini. Bunu engellemenin yolu artık bu gidişe bir dur demekten geçiyor. Önümüzdeki dönemde yetmiş milyona acilen olmak üzere yüz seksen milyon doza, hatta yıl sonuna kadar iki yüz yetmiş milyon doz aşıya ihtiyacımız var ve bu bütçede buna pay ayrılmadı. Bu payın mutlaka ve mutlaka ayrılması gerekiyor ki biz daha çok canımızı kaybetmeyelim. Sağlık çalışanlarının Covid hastalığının meslek hastalığı sayılması ile ilgili kanun da bir an önce çıkmalı. İlliyet bağı aranıyor. S G K da illiyet bağı kurmadığı için sadece iki yüz yirmi canını kaybedenden iki kişiye maaş bağlanmış durumda. Mecbur hizmet yaptığım sırada Çağatay Güler'in bir şiiri vardı. Onu okumuştum. Bir çocuk ölünce boğmacadan ya da kızamıktan diye başlıyordu şiir. Ben de o şiirin ilk satırını koronavirüse uyarlayarak sizlere seslenmek istiyorum. Bir anne, bir baba, bir evlat, bir eş, bir kardeş, bir emekçi, bir hekim, bir hemşire ölünce koronadan, gökte bulut olunca, yağmur olup düşünce yere, can vermek için çiçeklere, sorar vurur da camlara takır takır, gerekeni yaptınız mı, yaptınız mı gerekeni diye. Biliyoruz ki şimdiye kadar gerekenler yapılmadı. En azından bundan sonra daha çok canımızın gökte bulut olmaması için, yağmurun yağıp camlarımıza takır takır vurmaması için yeterli aşıyı temin etmek konusunda sorumluluğumuz var. Bu meclisin de sorumluluğu var. Bu bütçe mutlaka ayrılmalı ve bu yüzden aşıya ulaşamadığı için bir canımızı daha vermemeliyiz. Artık aşıyla korunabilir bir hastalıktır. Nasıl kızamık aşıyla korunabilen bir hastalıksa koronavirüs de aşıyla korunabilen bir hastalıktır. Koruyucu halk sağlığını vermek de bakanlığın görevidir. Bunun bir an önce temin edilip hazır hale getirilmesi gerekiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.